Değerli kardeşlerim, bugün hepimizin dilinde olan ama manasını derinlemesine düşünmediğimiz bir kelimenin sırrını konuşacağız. Estağfirullah. Bu kelimenin kalbimizde, ruhumuzda ve kaderimizde nasıl bir tesiri var, birlikte keşfedelim. İnsanoğlunun yaratılışından beri en büyük özlemi affedilmek olmuştur. Çünkü insan hata eden bir varlıktır. Unutur, yanılır, nefsine uyar, gaflete düşer. Ancak Allah Teala'nın rahmeti o kadar geniştir ki, kullarına her dönüşte kapısını açık bırakır. İşte o kapının anahtarıdır Estağfirullah zikri. Bu kelime sadece bir özür dilemek değil, kulun tüm benliğiyle Rabbine yönelip arınma arzusunu dile getirmesidir. Estağfirullah demek, kelimenin kök manasıyla "Ya Rabbi, beni ört, beni koru, beni bağışla" demektir. Fakat bu zikrin içinde öyle derin sırlar vardır ki, sadece dilde değil, kalpte yankı buldukça insanın bütün varlığını dönüştürür. Zikir, insanın ruhuna ilahi bir nefes üfler. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Bu hakikatin en latif tecellilerinden biri de Estağfirullah zikridir. Çünkü bu kelime kulun hem geçmişine, hem geleceğine, hem de şu anına şifa olur. Affın kapısı yalnızca hatadan dönmekle değil, o hatayı fark edip pişmanlık duymakla aralanır. Estağfirullah zikrinin özü işte bu pişmanlığın, dönüşün ve yeniden doğuşun dilidir. Birinci sır, nefsin arınması. Estağfirullah zikri, insanın nefsini terbiye eden en güçlü iksirlerden biridir. Çünkü nefis sürekli kendini temize çıkarma eğilimindedir. Kişi hata yaptığında nefs hemen bahane üretir. Ben öyle demek istemedim, şartlar öyleydi, herkes yapıyor gibi sözlerle kendini temize çıkarmaya çalışır. Fakat estağfirullah diyen kişi bu perdeleri yırtar. Artık nefsini savunmaz, onu Rabbine teslim eder. Bu teslimiyetle nefis arınmaya başlar. Zira istiğfar insanın iç dünyasında bir aynadır. O aynaya bakan kendi kusurunu, zaafını, hatasını görür. Bu fark ediş nefsin karanlığını aydınlatır ve kulun kalbini saf bir teslimiyete taşır. İkinci sır, kalbin temizlenmesi. Kalp, Allah'ın nazar ettiği yerdir. Ancak günahlar, gaflet ve dünya meşgalesi kalbin üzerine pas bağlar. Her estağfirullah deyişi kalpten bir pası siler. Kalbin cilası zikirdir. Estağfirullah da o cilaların en tesirlisidir. Tasavvuf ehli der ki, kalp istiğfarla parlayan bir ayna gibidir. Çünkü kişi her estağfirullah dediğinde aslında "Ya Rabbi, beni senin dışında her şeyden temizle" demektedir. Bu temizlenme sadece günahların affı değil, aynı zamanda kalbin Allah sevgisine hazırlanmasıdır. Üçüncü sır, günahların affına vesile olması. Estağfirullah zikrinin en bilinen yönü elbette affedilme duası olmasıdır. Ancak bu affın sıradan bir temenni olmadığını bilmek gerekir. Kul her estağfirullah dediğinde Allah Teala'nın rahmetine yönelir. Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu üzere Allah Teala affı seven ve bağışlamayı çok sevendir. Kul içtenlikle estağfirullah dediğinde o kelime göğe yükselir, melekler tarafından yazılır ve Rahman'ın huzuruna çıkar. Eğer kalpten gelmişse Allah o zikri kabul eder. O anda kul hem günahlarından arınır hem de yeni bir başlangıç için ruhen tazelenir. Dördüncü sır: Kaza ve bela perdelerini kaldırması. İstiğfar, insanın farkında olmadan üzerine çektiği belaları defeden manevi bir kalkandır. Çünkü günah sadece ahirette değil, dünyada da tesir eder. Kalpte sıkıntı, rızıkta darlık, işlerde aksilik, huzursuzluk. Bunların çoğu farkında olunmadan işlenen hataların yansımalarıdır. Estağfirullah zikri işte bu ilahi dengeyi yeniden kurar. Bir kul günde yüz defa estağfirullah dese, o gün onun için belalar def olur. Çünkü istiğfar kaderin sert kayalarını yumuşatır, rızkın yollarını açar, kalbin üzerindeki sıkıntı bulutlarını dağıtır. Beşinci sır: Rızkın artmasına vesile olması. Hazreti Nuh'un kavmine söylediği şu söz, istiğfarın bereket yönünü açıklar. Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü O çok bağışlayandır. Mağfiret dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Size mallar ve evlatlar versin. Size bahçeler, ırmaklar ihsan etsin. Estağfirullah zikri sadece manevi değil, dünyevi bereketin de anahtarıdır. Çünkü istiğfar Allah'ın rahmet kapısını aralar. Kul ne zaman içtenlikle estağfirullah dese, o anda bereket kapıları açılır, kazançta kolaylık, işte bereket, evde huzur meydana gelir. Rızık yalnızca maddi değil, manevi genişliktir de. Gönül ferahlığı, huzur, sekinet, kalp zenginliği. Bunların hepsi istiğfarın lütfudur. Altıncı sır: Ruhun hafiflemesi ve sükuneti. İstiğfar, insanın iç yükünü hafifleten bir nefes gibidir. Çünkü günahlar kalpte ağırlık yapar. Her hata ruhun üzerine bir taş gibi düşer. Zamanla insan içsel bir yorgunluk hisseder. Sebepsiz bir sıkıntı, huzursuzluk, kalp daralması yaşar. Estağfirullah zikri bu ağırlığı hafifletir. Kalbi açar, iç huzur verir. Her tekrarında ruh biraz daha ferahlar. Kalp biraz daha yumuşar. Tasavvuf büyüklerinden biri şöyle buyurmuştur. İstiğfar, kalbin gözyaşıdır. Bu gözyaşı döküldükçe insan huzura kavuşur, kalp yıkanır, ruh incelir. Yedinci sır: Allah'a yakınlık vesilesi. Estağfirullah zikrinin en derin sırrı, kul ile Rabbi arasındaki yakınlığı artırmasıdır. Çünkü istiğfar, kulun Allah'a yönelmesidir. Her estağfirullah deyişi bir adım daha yaklaşmaktır. Bu zikri diline, kalbine ve hayatına yerleştiren bir kul, artık Allah'ın rahmetine daha yakındır. Zira istiğfar yalnızca geçmiş hataların kefareti değil, aynı zamanda kulluk bilincinin tazelenmesidir. Kul her estağfirullah dediğinde, Allah Teala ona ben seni affettim buyurur. Bu hal insanın iç aleminde öyle bir huzur doğurur ki o huzur hiçbir dünyevi hazla kıyaslanamaz. Estağfirullah zikri yalnızca bir kelime değil, bir haldir. Kalbin diliyle söylendiğinde ruhun derinliklerine işler. Bu zikir kulun iç dünyasında bir temizlik, bir diriliş başlatır. Kişi her estağfirullah dediğinde Rabbine biraz daha yaklaşır, nefsi biraz daha erir, kalbi biraz daha saflaşır. İstiğfar Allah'ın kullarına verdiği en büyük hediyedir. Çünkü affedilmek, sevilmek, kabul edilmek anlamına gelir. Sonuç olarak Estağfirullah zikrinin yedi sırrı bize şunu öğretir. İstiğfar yalnızca dilde değil, kalpte yaşanmalıdır. Bu zikir insanı hem dünyevi sıkıntılardan kurtarır hem de ebedi saadete hazırlar. Kulun diliyle başlayan Estağfirullah, sonunda ruhunun kurtuluş çağrısına dönüşür. Rabbimizden niyazımız bu zikri dilimize, gönlümüze ve hayatımıza daim kılmasıdır. Çünkü her estağfirullah, affın ve rahmetin kapısına atılan bir adımdır. Her estağfirullah aslında Allah'a bir yakarıştır, bir dönüş çağrısıdır. Rabbim bizleri dilinden değil, kalbinden istiğfar eden kullarından eylesin. Unutmayın, affın kapısı daima açık. Yeter ki kalpten estağfirullah diyelim.